Sevgili dostlarım, sohbetime başlamadan önce hepinizi en içten sevgilerimle selamlıyorum. Bana yöneltilen soruların en başında, hocam İslam tarihinde bir ümmet devleti kurulmuş mudur? Günümüzde her siyasal dini parti, akım, cemaat, hareket, ümmetçiliği savunmakta, kendi liderlerinin başkanlığı altında bir ümmet devleti kuracaklarını iddia etmekte, bu uğurda İslam düşmanlarından çok Müslüman kanı dökmekte, müminlerin mallarını ganimet saymaktadır. Ümmetçilik davası adına ve uğruna bunların hemen hepsi Müslümanları bölmekle kalmayıp onları birbirine düşürmektedir. Örneğin El-Kaide, Taliban, Hizbullah, Hizbut Tahrir, IŞİD, Boko Haram, ÖSÖ, İhvan-ı Müslimin, ülkemizdeki iktidar partisi, tarikatlar, bazı vakıflar ve dini cemaatler şeriatı getireceklerini, hilafet devleti kurarak ümmeti tek bir bayrak altında toplayacaklarını savunmaktadırlar. Bu bağlamda İslam ümmetçiliği ve bunları Kur'an ve sünnetin ilkeleri ve ülküleri çerçevesinde değerlendirir misiniz? Özellikle biz böyle bir durumda nasıl bir yol izlemeliyiz gibi sorular gelmektedir. Soruya ve konuya ümmetçiliğin tanımıyla girelim. Ümmetçilik, Müslümanları tek bayrak, tek vatan, tek dil, tek başkan, tek lider, tek imam, tek emir altında ve etrafında birleştirip yönetmek, diğer din ve inançlara karşı her konuda hep birlikte ortak akıl, ortak düşünce, ortak söylem ve eylem birliği içinde olmak ve kalmak ideali, ideolojisi, davası, politikası şeklinde tanımlayabiliriz. Tanıma bakınca böyle bir ülkü çok güzel, çok hoş, çok ideal gibi gelir. Ama tarihsel ve tanrısal gerçeğe bakınca durum hiç de böyle değildir. Ümmetçilik bağlamında İslam tarihine baktığımızda böyle bir idealin hiçbir yer ve zamanda gerçekleştirilemediğini görürüz. İlk çağlarda Müslümanların büyük çoğunluğu Araplardan ve aynı soydan gelmesine ve olmasına rağmen ne ümmetçilik ülküsü etrafında birleşilebilmiş ne de nübüvveti hilafet devleti kurulabilmiştir. Kavmiyetçilik, siyasi sulta hakimiyeti, saltanat hırsı her şeyin önüne geçmiştir. Emevilerle başlayan saltanat, krallık, padişahlık, imparatorluk dönemlerinin hemen her çağında ve de günümüzde ne Araplar, ne Müslüman Türkler, ne de diğer soylar kendi aralarında birleşerek bir ümmet devleti kurabilmişlerdir. Kurmaları da mümkün görülmemektedir.
Kur'an hiçbir kanıta ve açıklamaya gerek bırakmaksızın evrende hiçbir zaman ümmet ve ümmetçiliğin gerçekleştirilemeyeceğini gerekçeleriyle birlikte ayrıntılarıyla açıklar. Böyle bir savın ütopya, hayalden ibaret olacağını ve kalacağını çok net bir şekilde beyan ve ilan eder. Yüce Allah'ın konu bağlamındaki mesajları çok açık olup aynen şöyledir. Biz her toplumun her toplum için kendilerine özgü ayrı bir inanç sistemi belirledik. Gerekli görseydik hepinizi aynı inanca bağlı tek bir ümmet yapardık. Sizi farklı kitleler, değişik inançlar, inançlara bağlı ayrı toplumlar yapmamızın nedeni herkesi kendi tercihleri ve yaptıklarıyla denemek içindir. Başkalarından üstün olmak isteyenleriniz aralarında hayır işlerinde yarış etsinler. Sonunda sorgulanmak üzere hepiniz Allah'ın huzuruna getirileceksiniz. Maide beş, kırk sekiz kırk dokuz. Allah dileseydi hepinizi aynı inanca bağlı tek bir ümmet yapardı. Fakat o sapkınlığı seçene de doğru yola girene de hiç karışmaz. Her biriniz yapmış olduğu eylemlere göre yargılanır, yargılanacaktır. Nahl on altı doksan üç. Her toplumun kendine özgü seçip bağlandığı değerlerinden ayrı bir inancı ve yaptığı değişik ibadet ve yönetim şekli vardır. yirmi iki, otuz dört ve altmış yedi. Ki dünyamızda görülen gerçek de budur. Yüce Allah Hucurat Suresinin on üçüncü ayetinde evrende tek bir kitle, soy, mezhep, tarikat, inanç, devlet, başkan vesaire altında ve etrafında bir ümmet devletinin asla kurulamayacağını şöyle beyan ve ilan eder. Ey insanlar! Biz sizi bir erkekle bir kadından çoğalttık. Birbirinizi tanımanız için sizi değişik soy ve ırklara ayırdık. Allah katında en değerliniz, ona en güzel saygıyı göstereninizdir. Allah elbette her şeyi bilmekte ve her şeyden haber almaktadır. Ümmet ve ümmetçiliğe Allah elçisinin mesajları açısından baktığımızda Kur'an'ın ayetlerinden farklı olmadığını görürüz. Bu konuda onun söylemlerinden de ümmetçiliğin gerçekleştirilmesi mümkün olmayan hayali bir ütopya olduğu gerçeğiyle karşılaşırız.
Konu bağlamında bazı örnekler de Allah elçisinden verelim. Benden sonra peygamberliğe dayalı yönetim şekli ancak otuz yıl kadar sürer. Ondan sonra saltanat ve milli yönetimler devri başlar. Nitekim kaynaklar Ebu Bekir'in iki yıl üç ay on gün, Ömer'in on yıl altı ay sekiz gün, Osman'ın on bir yıl on bir ay dokuz gün, Ali'nin dört yıl dokuz ay yedi gün yönetimde bulunduğunu kaydeder. Bu dönemi peygamberliğe dayalı hilafet kapsamına alırlar ve bu sürenin otuz yılı bulduğunu, Ali'den sonra da hilafetin sona erdirildiğini, saltanat ve milli yönetim devrinin başladığını özellikle ve önemle notlarlar. Tıpkı Kur'an gibi Allah elçisi de mucizevi bir şekilde Müslümanların hiçbir zaman aralarında sanıldığı, iddia edildiği gibi buna iyi niyetli bir yaklaşımla hayal edildiği şekilde de diyebiliriz, bir ümmet eşleyişle İslam birliği sağlayamayacaklarını, daha açıkçası bunun mümkün olmadığını bildirir ki ilgili mesajları, ilgili mesajlarının çevirilerini aynen aktarıyorum. Nübüvvet dönemi uzun ömürlü olmayacaktır. Bizden sonra saltanat çekişmeleri başlayacak, insanları zorla yönetmeye kalkan kişiler ortaya çıkacaktır. Hatırlanacağı üzere Muaviye'nin Müslüman halkı kendisine ve oğlu Yezid'e biat ve itaat etmeye zorladığı herkesin malumudur. Daha sonraki devirlerin tümünde ümmetin en layık olanı değil de aynı soydan gelenlerin çocukları yönetime getirilmişlerdir. Bunun ümmetçilikle bağlaşması asla mümkün değildir. Allah elçisinin verdiği mesajları aktarmaya devam edelim. Yüce Allah dinini tüm evrene yayacaktır. Ben onun evrene yayılacağı zamanın doğusunu da batısını da görür gibiyim. Kuşkusuz ümmetimin farklı yıllarda egemenliği bana gösterilen bu yerlerin hepsinde gerçekleşecektir. Onlara beyazın da kızılın da hazineleri verilecektir. Bu bağlamda ben Rabbimden ümmetimin topluca imha edilmemesini, düşmanlar tarafından ortadan kaldırılmamalarını, kendilerini birbirine, birbirlerine kırdırmamalarını istedim. Yüce Allah onları topluca helak etmeyeceğine, yeryüzündeki tüm kıtalardaki düşmanların bir araya gelse de kendilerini yenemeyeceklerine dair isteğimi kabul etti. Ancak birbirlerine düşmeme konusundaki dileğimi geri çevirdi. Bu nedenle onlardan bir kısmı bir kısmını ortadan kaldıracak, bazısı diğerine düşman kesilecek, birbirlerinin aleyhlerinde konuşup yazacaklar buyurdu.
Bu yüzden ümmetimin sapkın yöneticilerinin onları yoldan çıkaracağından korkuyorum. Ümmetim birbirine silah çekmeye bir başladı mı kıyamete kadar bir daha çatışmaları hiç durmaz. Siz Müslümanlar birbirinize çıkar ve mevki kavgalarına girecek, birbirinizi çekemeyecek, birbirinizle birbirinize düşman kesileceksiniz. Dahası hiçbir yetkisi olmayanları üzerinize yönetici yapacaksınız. Bu ümmet birbirine silah çekmeye bir başladı mı aralarındaki ayrılık ve çatışma kıyamete kadar durmaz. Bir başka söyleminde ise Allah elçisi şu açıklamayı yapar. Rabbimden üç şey istedim, ikisini verdi, birini reddetti. Daha önceki toplumlarda olduğu gibi Müslümanları topyekün yok etmemesini istedim, kabul etti. Başka din ve inançtan olanların bizi toplu kıyıma uğratmamasına izin vermemesini istedim, kabul etti. Müslümanların bölünmelerine fırsat vermemesini istedim, bunuysa reddetti. Allah elçisi çok net bir şekilde Müslümanları dış güçlerin ve düşmanların değil birbirlerinin ortadan kaldıracağını, yani dini birlik ve bütünlüğü asla mümkün olmayacağını ilan ve beyan etmiştir. Allah elçisinin önemli ve özellikle vurguladığı bir başka nokta ise Arapların ister iyi olsun, isterse kötü, ister mümin olsun, isterse kafir, kendilerinden olmayan başka bir milletin yöneticiliğini asla kabul etmeyeceğini bildirmesidir. Bilindiği gibi Allah elçisinin bir başka uyarısı ise sizden önceki toplumlar, toplumlardan Yahudiler yetmiş bir fırkaya, Hristiyanlar yetmiş iki fırkaya, benim ümmetimse yetmiş üç fırkaya bölünecek. Bunların cemaat benim ve sünnetimi takip edenlerin dışındakiler helak olacaktır buyurur. Bu da ümmeti Muhammed'in tek bir bayrak, tek bir vatan ve tek bir lider etrafında ve altında birleşmeyeceğini kanıtlar. Allah elçisi aynı soydan olan Arapların bile kendi aralarında soysop çekişmeleri yüzünden yönetim ele geçirmek için birbirlerine düşeceklerini, siyasi çekişme ve saltanat kavgaları yapacaklarını, bu yüzden çok büyük anarşi ve terör olaylarının çıkacağını haber vermiştir. Nitekim Arap kabilelerinin Müslüman olduktan sonra en dindarlarında bile soysop taassubu yüzünden aralarında savaşlar çıkmış, isyanların çoğunda kabilecilik ilk sırada yer almıştır.
Allah elçisi Allah'ın hiç kimseye başkalarını öldürmeye izin vermediği halde dünya çıkarı yüzünden Müslümanların birbirlerinin canına kıyacağını çok acı da olsa açıklamaktan çekinmemiş, İslam'ın çok sert ilkeler koymasına ve en ağır cezaları getirmesine rağmen Müslümanların birlik ve bütünlüklerini koruyamayacaklarını bildirmişlerdir. İşte güneyden kuzeye, doğudan batıya İslam ülkelerinin nasıl parçalandığı, nasıl birbirine girdiği, düşmandan çok nasıl birbirini katlettiği ve birbirlerinin mallarını talan ettiği gözler önündedir. Burada bir noktadan bir noktanın altını çizmek zorundayız. O da bireysel bağlamda hangi millete mensup olursa olsun, hangi ülkede yaşarsa yaşasın, inanan insanların birbirleriyle karşılaştıklarında kucaklaşacakları ve kaynaşacakları, yani ümmetçiliği bireysel bağlamda uygulayacakları gerçeğidir. Bu noktada Allah elçisi müminlerin milliyetlerine değil, dinlerine öncülük vermesini ve kendisini başkalarına Müslüman olarak tanıtmasını öngörmüştür. Özetle bütün Müslümanları tek bir bayrak, tek bir millet, tek bir ülkü ve ülke etrafında birleştirmek, diğer din ve inançlara karşı her konuda hep birlikte ortak akıl, ortak düşünce, ortak söylem ve ortak eylem birliği içinde olmak ve kalmak ideali İslamiyet'le ne kadar iyi niyetli olursa olsun Allah ve Allah elçisinin mesajlarıyla örtüşmez. Böyle bir şey tarih boyunca hiçbir zaman gerçekleşmemiştir. Bundan sonra da gerçekleşmesi olası değildir. Müslüman dünyasının paramparça hali bunun en açık kanıtıdır. Ashab-ı Kiram dönemi Emeviler, Abbasiler, Selçuklular ve nihayet Osmanlılar devrinde tüm çabalara rağmen böyle bir ülkü hiçbir zaman gerçekleştirilememiştir. Günümüzdeki Müslümanların paramparça hali ise ümmetçiliğin bundan sonra da asla mümkün olmayacağının en canlı kanıtıdır. Bu bilgi ve belgelerden sonra beyan ve ilan edeyim ki, her kim ki ya da kimler ki İslam tarihinin hiçbir döneminde gerçekleştirilemeyen, kıyamete kadar da gerçekleştirilmesi asla mümkün olmayan, zira Yüce Allah'ın yaratılış yasasına aykırı olan ümmetçiliği savunuyor, bir ümmet devleti kuracağını ya da kurulacağını iddia ediyorsa, yüzde bir milyar kere emin olun ki o veya onlar bir, ya zır cahildir, İslam'dan ve İslam tarihinden, dünyadan bir haberdir. Müslümanların yüzde doksan dokuzundan fazlası ne acıdır ki bu kategoriye girmektedir. İki, Ya İslam'ı, Müslümanları, kutsal değerleri dünyevi, siyasi mevkii ve çıkarları için kullanan sahtekarlardır, ahlaksızlardır, fasıklardır, düzenbazlardır, bozgunculardır. Güya çok kurnaz geçinenlerdir. Bunların asla tuzaklarına düşülmemeli, düşülmemeli, oyunlarına gelinmemelidir. üç. Ya İslam'ı ve Müslümanları, özellikle Müslüman Türkleri yok etmek isteyen tağuti güçlerin, üst aklın koordine ettiği ve kullandığı birleşik düşmanların ajanları, piyonları, adamlarıdır. Çok iyi bilinmeli, halk kendilerine karşı uyarılmalı, bilinçlendirilmeli, devlet yetkilileri ve yöneticiler uyarılmalıdır. Ki biz bunu yapıyoruz. dört. Ya da İslam ve Türk düşmanlarına taşeronluk eden mandacılar, şeytanla düşmanın işbirlikçileridir. Kim oldukları çok iyi araştırılmalı, oyunlarına alet olunmamalı. Bu konuda üzerimize düşen uyarı görevimizi yapıyoruz. Bir partinin lideri, bir tarikatın şeyhi, bir cemaatin önderi, bir vakfın başkanı değil İslam ümmetini içinde yaşadığı kendi toplumunu bile çatısı altında toplayamaz, toplayamıyor, tarih boyunca da toplayamamış, bundan sonra da toplayamayacaktır. Demek ki böyle bir iddia ve dava yalnızca dünya saltanatları içindir. Ümmet ve ümmetçilik de sadece bu kirli amaçlarının bir aracı olarak kullanılmaktadır. Zavallı cahil Müslümanlar da istismar edilerek kandırılmaktadır. Sonuç olarak Müslümanların ütopya peşinde değil, ulaşılabilecek hedefler peşinde olması gerekir. Bu da Yüce Yaratan'ın öngördüğü ve çağımızın gerektirdiği milliyete dayalı ulus devleti ve yönetim olacaktır. Ki diğer dünya devletleriyle oluşturulacak siyasi, ekonomik, askeri, kültürel birliklerin oluşturulmasına ve üyeliğine böyle bir devlet ve oluşum asla engel değildir. İslam'da millet ve milliyetçilik, İslam'da ırk ve ırkçılık konularını gelecek sohbetlerimizde işleyeceğiz. Bugün bu kadarıyla yetiniyor, hepinizi sevgiyle selamlıyor, Yüce Allah'a emanet ediyorum. Gelecek sohbetimizde buluşmak üzere. Hoşça